Böyle şirkete falan gidiyorsun, işin gücün her şey yerinde. Akşam zorbalama. <chuckles>
Bir kere şey oldu yani az kalsın yakayı ele veriyorduk. Bir yere yemek yemeye gittik. Bir bayram mıydı, iftar mıydı neyse ne. Beyaz TV'de at kadar benim avatar. Elimde tabakla kaldım böyle.
<chuckles>
Bu muhabbet kesildi bir ara. Şunun sesini aç ya falan dedim. Yok yok ses gerek yok dedim. Üstad sizin dedim işler nasıl gidiyor falan. Ve hiç sormayacağım şey, hiç muhabbet etmeyeceğim adamlarla böyle şey yaptık.
Aa geldi, uzun zamandır sormak istediğim bir soru bu.
Muhabbetini yaptık.
Cevap vermeyebilirsin abi ama.
Ben de var.
Şimdi ben mesela spor salonunda çalışıyorum. Telefonda Baso'yla konuşuyoruz. Beni sesimden tanıyorlar direkt.
Hı.
Seni mümkün değil tanımamaları. Denk gelmiş olması lazım.
Seni nasıl tanımıyor Sesin çok şey de değil aslında, benzetecek ses değil yani.
<chuckles> Orada nasıl tepki veriyorsun?
Değil değil.
Ben merak ediyorum ya. Hani sen Erlik değil misin diye tam diye geldiğinde mesela ne oluyor?
Ya ben gayet normal konuşuyorum. Öyle birisi gelmedi. Yani tanıyıp çekinmiş de olabilir insanlar, onu bilemiyorum.
Mümkün değil. Belki.
Hani biraz suratım biraz şeydir o konu biraz hani o kadar sert değilim ama dışarıya sert bir surat ifadem var.
<chuckles>
Hani ketum bir ifadem var. Ondan çekiniyor olabilir insanlar. Ama ben hiç rastlamadım öyle bir şey. Denk gelmedi. Bir kere böyle birisi hani gözümün içine bakıyor gibi oldu. Hayırdır dedim ben de. Yok abi bir şey dedi. Devam etti öyle. Hani şey yok. Öyle bir şey yaşamadım şimdiye kadar.
Ama zor da ya, soramaz ki sana kimse gelip böyle.
Çok yüksek ihtimal tanımıştır ama ben sana diyeyim abi. Öyle oluyor genelde.
İçinden tanır aynen.
Tabii şey geyiği vardı bir arada, ses değiştiricisi falan değil abi, benim sesim böyle hani belli bir de öyle bir teknoloji de yok yani sesin 2021'de 20'lerde değiştirecek şekilde. Ses bu, malzeme bu.
Ya zaten o yüzden sordum. O yüzden çok merak ediyordum bunu yani. Denk gelmiyor mu diye.
Yok yok. Olursa bir gün anlatırım ama olmadı şimdiye kadar.
Abi ben de şey sormak istiyorum ya, hani, ben de bunu hep sormak istiyordum.
Çok iyiymiş ya.
Yakın çevrenden, arkadaşlarından sizin bir yayın ekibi var ya, ya yayın ekibi dediğim sürekli beraber takıldığınız bir grup.
Hı hı.
Hiç gören var mı abi seni aralarında? Biz o grupta olmadığımız için bilmiyoruz.
Var.
Var değil mi?
Var bir kişi var.
A, çok iyi. Jahrein mi? O gerçi sormayayım onu da.
Değil değil.
Burhi abi diye
Ha, değil mi?
Değil.
düşünüyorum ben.
Değil değil. Jago kuduruyor, hikaye anlatıyor.
Ben Burhi abi diye
<chuckles>
<laughs>
düşünüyorum. Doğru mu abi?
O üstünü kapatmak için hikaye anlatıyor. Yok ben gördüm buluştuk falan diyor da doğru değil. <chuckles> Doğru değil.
<chuckles> Ben Ahmet seni görmüştür diye düşünüyordum ama çok uzun zamandır hem de daha yeni bir düşünce falan da değil.
Yok ya şaka. Yok, bir şey demiyorum o konu hakkında.
Bak yemin ediyorum o kadar kıskanıyordum ki gördüğüne. <chuckles> Şu an daha akşam daha rahat uyuyacağım.
<chuckles>
<chuckles>
Bir şey demiyorum o konu hakkında.
Bence Burhi abi bu arada.
Ama hiç sormadılar onu söyleyeyim. Yani geyiği bir kenara bırak, espriyi bir kenara bırakırsam, şakayı bir kenara bırakırsam hiç sormadılar bana.
Evet.
O kadar yıldır tanışıyoruz hiçbiri sormadı. Abi ben bir göreyim merak ettim gibisinden. En meraklılar Alper Çağlar'dır zaten.
Evet, bayağıdır tanışıyorsunuz abi.
O evet bayağı oğlum biz 20'de tanıştık.
<chuckles>
21'de bana ilk mesajını atmıştı.
Hı hı.
21'de konuştuk yani karşılıklı. Abi kaç sene oldu işte? 4 sene, 5 sene oldu neredeyse.
Az değil abi, 4-5 sene yani.
Evet.
Bayağı fazla.
Ama işte o şey bir şey yani karşılıklı bu güven meselesi hani yıllar çok çok tanışıp sıkıntı yaşayanlar oluyor. Yani ben bir de business tutmamaya çalışıyoruz ya biz meseleleri. Hani ben yayıncı falan değilim zaten. Mesela hatta Ramazan'da açtık şimdi ama o 29. günden sonra bitecek yani yine herkes kendi şeyine dönecek. Böyle bir işin de yok. Hani YouTube'da da bana bir katkısı yok arkadaşların çünkü hepsi yayıncı.
Hepsi yayıncı. YouTube'da da Yusuf Kayalp var bir. Yusuf'la bazen business oluyor bizim meseleler. O şey diyor, abi video çıkar, ben ondan 10 tane video çıkaracağım diyor. 20 tane <laughs> video çıkaracağım diyor. Bölüp bölüp. <laughs> Öyle mevzular oluyor. Neyse, konu bana geldiyse muhabbet kapanmıştır. Bizim zaten 1-2 dakikaya Vadi Watch maratonu var, devam edecek.
<chuckles>
Evet, bir dakika sonra açılır arkadaşlar.